Merhaba sevgili dostlarım, herkese iyi günler. Ben uzun zamandan beri böyle bir video yapmak istiyordum. Bugün fırsat oldu. Yapmak istediğim şey sirke. Sirke herkes yapıyor ama ben meyvelerden yapıyorum, farklı şeylerden yapıyorum. Bugün size yapacağım sirke keçi boynuzu sirkesi. Bu ne işe yarayacak biliyor musunuz? Bu daha çok astım hastaları için daha faydalı olacağı düşünerekten böyle bir şey yapıyorum. Şurada yapmış olduğum bir sirke var. Bu sirke şeftali sirkesi. Normal sirkeler gibi şey değil. Ne derler onu? Keskin, ağır bir sirke değil. Bunu normal meşrubat olarak da içebilirsiniz. Harika bir aroması var. Şeftalinin aromasını, kokusunu alabiliyorsunuz. Müthiş bir şey. Onun dışında önceden nektarinini yapmıştım. Farklı şeylerin yapmaya devam. Bugün de işte görmüş olduğunuz gibi keçi boynuzu aldım. Şimdi yanınıza bunları kırıp burada keçi boynuzu şeysini, sirkesini yapmayı sizlere göstereceğim. Sizler de yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra da tabii bunu beraber yine deneyeceğiz. Böyle ilk önce keçi boynuzlarımızı küçük küçük kırabildiğimiz kadar küçük şekilde kırıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Şu şekilde. Burada fazla bir şey kalmadı. Onları da kıracağım. Videoyu da çok uzatıp sizleri de sıkmak istemiyorum. Ama sirke biliyorsunuz güzel, sağlıklı bir yaşam için önemli bir faktör. Çünkü genelde sağlık mayalı yiyecek ve içeceklerdedir. Yani birçok insandan duyarsınız. İşte ben 103 yaşıma geldim, 100 yaşıma geldim. Niye bu kadar sağlıklı yaşadım? Mayalı yiyecek. Yani bu yoğurt olur, sirke olur. İşte dediğimiz gibi buna benzer şeyler. Peynir olur. Evet sevgili dostlarım, şimdi geldik sirkenin yapımına. Bu şeftali sirkesinin üzerinden kalan şey, anası, sirke anası dediğimiz şey. Onun üzerindeki bu beyaz beyaz olmuş şeylerden, ismi şu anda aklıma gelemiyor, telaffuz edemiyorum, kusura bakmayın, sizler anladınız. Yani sirkenin üzerindeki tortu, evet şimdi aklımıza geldi. İlk önce bu tortuyu atıyoruz. Tortuyu attıktan sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi geri kalanını da şu şekilde şey yapalım. Sonra da bizim şeftali sirkemizden koyuyoruz şöyle bir, ne kadar göz kararıyla şöyle bir bardak, 1,5 bardak koyalım. Koyduk. Evet. Şurada da geri kalan şeyi, suyu koyuyoruz.
Ve suyumuz yetmedi. Tabii biz gerisini ilave edeceğiz. Evet, şu anda bizim sirkemizi kurmuş bulunmaktayız. Bunu ağzını kapatıyoruz fakat sıkmıyoruz bunun ağzını. Hafif böyle hava alabilir. Çünkü bu burada sirke oluşumu olurken gazlar oluşacaktır. Gazlar bu şişeye zarar verebilir. Belki kırabilir de. Dolayısıyla bunu açık tutmak zorundasınız. En azından aralık, yani çıkan gazların dışarıya kolay bir şekilde çıkmasını sağlamalısınız. Bu şeftali sirkesi gibi bu keçi boynuzu sirkesi de harika bir şey olacağını tavsiye ediyorum. Bunu astım hastalarının içmesi daha iyi olur. Sebebine gelince ciğerlerinizdeki çıkartamadığınız o ifrazı çıkarmasına faydalı olacaktır. Sizi rahatlatacaktır. Kışları bunu aromalı bir şekilde zaten olduğu zaman kokusunu, keçi boynuzunun kokusunu alacaksınız. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Umut ederim farklı sirke yapımlarında yine karşı karşıya geliriz. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Beni takip etmeyi unutmayın. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.